Merhaba, bugün ikinci meclisteyim. doksan sekiz yıl önce bugün Medeni Kanun tam burada kabul edildi. Bizleri, yani kadınları toplumda eşit konuma taşıyan kazanımlarımız burada yasalaştı. Nelerdi bu haklar? Bazıları en başta erkeklerle eşit yurttaş olma hakkı, tek evlilik, evlilik yaşı, resmi nikah, boşanmada eşit haklar, kız ve erkek çocuklara eşit miras hakkı ve daha birçok hak. Bu kazanımlar sayesinde kadınlar olarak erkeklerle eşit şartlarda ekonomik, sosyal, siyasal yaşama katılma imkanına kavuştuk. Maalesef son yıllarda kadın haklarına yönelik bir takım girişimler var. Bunların en önemlisi de İstanbul Sözleşmesi'nden çıkılması. Biz Deva Partisi olarak tutumumuzu başından beri çok net belirledik. Biz İstanbul Sözleşmesi'ne yeniden taraf olunmasını savunuyoruz. Bu konuda Danıştay'a giden ilk partiyiz. Kadın haklarına verdiğimiz önemi ve eşitlik mücadelemizi sürdürme konusunda da son derece kararlıyız. Bugün Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ü, o gün bu sıralarda oturan mebusları ve o dönem yenilikçi adımları destekleyen toplumdaki tüm bireyleri saygıyla anıyorum. Onların eşitlik vizyonu, mücadelesi ve inadı kadınların hak ve özgürlüklerinin kazanılmasını sağladı. Medeni Kanun'un kabulünün doksan sekizinci yıl dönümü kutlu olsun.